Günaydın ve Salı gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
E T F Store Başkanı Nate Geraci, X'te yaptığı paylaşımda işlem gören kripto fonları iki bin yirmi dörtte şu ana kadar en büyük yirmi beş E T F'den on üçü adını yazdırdığını açıkladı. Yatırımcılar faiz oranı konusunda büyük önem taşıyan A B D iş raporu gibi önemli günlerin olduğu verilerle dolu haftaya hazırlık yapıyor. Çin üretim aktivitesi Ağustos'ta altı ayın dibini görürken bu hafta yeni gelen veriler Avro bölgesi fabrikalarının da sorun yaşadığını gösteriyor. Araştırmalara göre Avro bölgesinde fabrikalar küçülmeye devam ederken veriler iyileşme sürecinin uzak olduğunu işaret ediyor. Ancak Asya ve İngiltere'de üreticiler iyileşme sinyalleri veriyor. A B D I S M üretim P M I on dört G M T'de, A B D I S M üretim istihdam endeksi on dört G M T'de, A B D I S M üretim yeni siparişler endeksi on dört G M T'de yayınlanacak. A B D I S M ödenen üretim bedelleri on dört G M T'de, Japonya on yıllık bono müzayedesi sıfır üç otuz beş G M T'de, Avustralya mevcut hesap bilançosu sıfır bir otuz G M T'de yayınlanacak.
Umarız Salı gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.